Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda yine çok güzel bir motif çalışması yapacağım. Ee, bu motif çok amaçlı bir motif. Ee, özellikle şallara çok yakışıyor. Ee, İnşallah faydalı bir video olur size de. Ee, videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirim zil sesini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdi dilerseniz yapımına başlayalım. Sihirli halkamızı yapalım. İçine on iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar on iki tane sık iğne yapana kadar devam edelim. Evet, on iki tane sık iğnemi yaptım. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Şöyle bir zincirimizi çekelim. Sık iğnelerimizin herhangi birinin tepesine ipimizi sabitleyelim. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımı doluyorum. Aynı sık iğnenin tepesine batıp burada zincirle beraber iki tane ikili trabzanımız oldu. Ve ikisini aynı anda topladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Şöyle bir tanesini çıkardım, tığımı doladım. Aynı boşluğa batıp yine şöyle ikisini çıkardım. Tığımda üç tane ilmek kaldı ve üçünü aynı anda çıkarıyorum. Yine arada iki zincir. Arkadaşlar bu işlemi sıra sonuna kadar yapıyoruz. Yani bu e, trabzanlarımızdan bu şekilde toplamda on iki tane olacak. Bitene kadar devam edelim. Evet, toplamda on iki tane oldu. Şimdi kaydırma tekniğiyle şu orta boşluğa geliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şu yanındaki boşluğa sık iğne ile battım ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa batıp sık iğne ile kapattım. Arkadaşlar bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Evet, bu sıramızda bitirdik. Şimdi yeşil ipimizi aldık. Şöyle herhangi bir zincir boşluğuna batıyorum.
İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört. Hemen şu yanındaki boşluğa battım. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bu ipler şey, bu zincirler ipine göre değişiklik gösterebilir. Eliniz sıkıysa ya da bolsa değişiklik gösterebilir. Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Hemen yanındakine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Hemen yanındakine battım ve kapattım. Arkadaşlar bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Evet, bu sıramızda yaptık. Şimdi şöyle kaydırma tekniğiyle orta kısmına gelelim. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındakinin zincir boşluğuna battık. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındakinin zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yanındakinin zincir boşluğuna battım. Bu sırada bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu sıramızda yaptık. Şimdi arkadaşlar burada şu altta beş zincir çekmiştik ya, tam orta kısmını bulalım. Buraya battım ve ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Yine o zincir kısmına şöyle iki tane ikili trabzan yaptım ve bunların ikisini aynı anda topladım. Arada iki zincir, tığımı doladım. Aynı zincir boşluğuna battım. İki tanesini çıkardım. Tekrar battım. İkisini çıkardım ve hepsini aynı anda topladım. Yine iki zincir, tığımı doladım. Aynı boşluğa bir tane daha yapıyorum. Ve üç ilmeği aynı anda topladım. bir, iki, üç, dört. Hemen şu yanındaki zincirimiz vardı ya arkadaşlar. Onun tam orta kısmına battım ve sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı şekilde tam orta kısmına battım ve sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane çektim.
Tığımı doladım. Hemen şu diğerini yine aynı şekilde orta kısmına battım. Şöyle iki tane ikili trabzan, ikisini aynı anda topladım. Arada iki zincir, tığımı doladım. Yine aynı boşluğa iki tane ikili trabzan, ikisini aynı anda topladım. Arada iki zincir, tekrar aynı boşluğa battım ve aynı anda topladım. Yine dört zincirimizi çekiyoruz. Arkadaşlar buralarımız köşeler oluyor. Bu sırada bu şekilde devam ediyor. Bu sıramızda şöyle tepelere bir tane battık. İki tane araya sık iğne sadece arkadaşlar. Bir tane tepeye sık iğne, iki tane aralara. Bir tane trabzanlarımızın tepesine, bir, iki, üç. Şu bu şu kısım arkadaşlar, bakın şuraya da geçmeyin. Burada da battık, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, <coughs> şöyle dört. Trabzanımızın tepesine batıyoruz. Boşluklara iki tane, trabzan tepesine bir, boşluklara iki. Şimdi burada önemli olan, e, şimdi buralar mesela ben e, dört sık iğne ile doldurdum ama e, ip farklılığı oluyor. İşte kimimizin eli bol, kimimizin eli sıkı. Bu da farklılık gösteriyor. Önemli olan e, burada kendimiz e, hangi sayıyı kullanıyorsak bütün motiflerimizde aynı sayıyı kullanalım ki ekleme yaparken sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Yoksa ben de dört tane ile doldu ama belki siz burada beş tane ile doldurabileceksiniz. Önemli olan tüm motiflerin e, bu işlemi, işleminin sayısının aynı olması. Şimdi ben bu kısmı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu motifimizi de bitirdik. Ben keyifle anlattım. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.